Ya bu nasıl bir şey ya? Abisinin ödev kutusunun içine yatıp burada pinekliyor ya. Oğlum sen nesin ne? Oğlum bu ödev yapıyor abin bununla. Köprü yapmaya çalışıyor. Sen bunun içine yatıyorsun. Ya sen nasıl bir şeysin Badem? Bir çık artık şuradan. Berat, bu kutu kimin? <laughs> Badem'in mi? <laughs> İzin vermiyor bile bak almana. <laughs>
Ben nereye?
Şapşal. Tipitik.